Hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar arkadaşlar. Oyun kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir gameplay videosuyla daha sizlerleyim. Hemen şu shotgun'ı aldım. Konuya dönmek üzere. Atlayan var mı? İlla ki vardır. Ver kanka. Ver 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 ver. Çok hızlı olmam lazım. Birazdan düşerler. Arkadaşlar bazen uçaktan atlıyorum. Geç düştüğüm oluyor. Sebebini de bilmiyorum. Bir ufak tefek droplardan, takılmalardan dolayı. Bunu bir tek ben yaşamıyorum. Diğer harici atlayan kişiler de yaşıyor. Şurada bir kişi gördüm. Evet. Poco X3 Pro ile şu an 1v haritaya vs atıyorum arkadaşlar. Hem bakalım kaç kill çıkarabileceğiz. Bayağı gelen oldu. Dediğim gibi abi bu anam. Allah belanı vermesin. İki tane bot mu çözemedim ne olduğunu. Kanka sen bir geber. Lobiye dön. Başka gelenler var. Arkadaşlar Poco X3 Pro New Station PUBG Mobile yeni oyunuyla alakalı bilgiler vereceğim. Şurada da bir kişi var. Onu öldürmem lazım. Shotgun mı aldı? Öyle aldı gibi. Lan. Ananın. Evet, bunu da öldürdük. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Poco X3 Pro burada. Lan bir konuşturmadınız arkadaş. Poco X3 Pro PUBG Mobile yeni gelecek olan 2022'nin ilk yarılarında herhalde büyük bir ihtimal gelir. Ben de öyle tahmin ediyorum. Daha erken geleceği söylenilmişti ama olmadı. Biliyorsunuz PUBG Mobile sürprizlerle dolu. Her an değişik güncellemeler, her an farklı şeyler getirebiliyorlar. 2022'ye kaldı diye düşünüyorum. Belki 2021'de de kalmış gelebilir arkadaşlar. Burada birileri var. Hemen şunlara bir pinkleneceğim. Pinklenmeden önce arkamda birileri olmasın arkadaşlar. Konuya döneceğim. Şurayı bir temizleyeyim arkadaşlar. Nerede lan bunlar? Evet, arabaya bindiler. İner ayarak da bir taneydi. Hemen şuradan yemedi. Bunu yer misin dedim. Bunu da yemedi. Oğlum bu mermi nereye gidiyor ya? Adamı ben net görüyorum ama mermi gitmiyor lan. Sen bir yat kanka. Oğlum ne alaka? Arabanın arkasında dursan daha iyiydi lan. Evet, şundan kesinlikle eminim. Şu an bu mermiyi ben yeseydim lobideydim. Bak ya, adama bir tane mermi değmedi lan. E ya artık ya. Burada bir botumuz var. İkincisi gitti.
Evet. Bu mermiler nereye gidiyor diye PUBG Mobile'e artık bir şey söylemeyeceğim arkadaşlar. Oo, bunlar çok hızlı kaldırmış birbirlerini. Sen bir yat kanka aşağı. Öbürü nerede? Koşuyor. Evet, şu arabayı alalım. Oraya rush'ımızı atalım arkadaşlar. Öldürdükten sonra konuya tekrar geri döneceğim. Poco X3 Pro PUBG Mobile, yeni PUBG Mobile'de arkadaşlar 60 FPS 90 FPS de alabiliriz. Öyle bir durum var. 60 FPS'i lan. Oğlum bunu bayılmamış mıydı? Abi şu an bu sahnede ne yaşadığımı inanın hiç bilmiyorum ben. İkisini ben bayıltmıştım. Botu mu bayılttım acaba? Çözemedim. Birisi koşuyor ileride. Beleşkile de bayılırım. Oh, 10. kill, Allah bereket versin. Arkadaşlar dolu dolu 60 FPS alacağız. 90 FPS'i de artık John Fink, Monfink mi ne yaparsınız, ne yaparsınız bir şekilde öyle alırsınız. Ama büyük bir ihtimal şunu açık ve net söylüyorum. 90 FPS'i de alacağız. Burada birisi mi var? Yok. Dedim. Ya abi senin ben oyun kere yemin ediyorum ya. Ne o kadar ses sorunu var ki şu güncellemede, şu haritada. Bir kişiden var. Olabilir arkadaşlar. Şöyle dikkatli gitmek istiyorum. İleride fight dönüyor. Benim bayılttığım burada. Tepede şunu bir geberteyim. Tepede birisi olabilir mi? Tepede kimse yok. Şunu ben bir alayım mı, almayayım mı, alayım mı? Oo, bagili geliyor. Gel kanka. Gel. UMP'yi çok seviyorum arkadaşlar. Bir de şu mermisi nizami ve hızlı gitse 10 numara bir silah olacak. Taşın arkasına mı geçti? Nereden attı o? Gördüm. Kalkan olmasa ne yapacak? Evet, güzel vurdu. Güzel denedi ama öleceksin. Bunu bil. Çıkar hadi. Sisledi. Şimdi arkadaşlar bir tane vurdu ya, cesaret geldi. Gel. Gel kanka gel. Nereye gidiyorsun oğlum? Bir dur artık ya. Nurs. Aa, az önce öldürdüğüm de Nurs'tu. Şimdi bu da şu anki öldürdüğüm de Nurs arkadaşlar. Bana denediler. Bunlar büyük bir ihtimal sevgili de olabilirler ya da arkadaş kanka da olabilirler. Orada iki kişi var. Onlara döneceğim. Dönmeden önce şöyle bir sağlam bir coverlanmak istiyorum. Bunlar Toki School'daki okula doğru deniyorlar arkadaşlar. Büyük bir ihtimal öyle. Bunlar nereye ateş ediyor lan? Oğlum burada birisi var. Bot var ya, bütün planın içine sıçtın şu an ha. Al buyur buradan yak. Bunlar hala deniyor. Arkadaşlar sürpriz yiyebilirim. Yemeden önce şu kokteyli bir tutar mısınız kankiler? Oğlum bunlar saydırıyor lan.
Nasıl yani ya? Bu takıma bir isim vermek istiyorum arkadaşlar. Mallar takımı. Büyük bir ihtimal ses kasamıyor. Pro, Milano Pro. Bunlarda büyük bir ihtimal kulaklık falan hiçbir şey yok. Çünkü ciddi derece ne ses kasabiliyor ne bir şey yapabiliyor. Ben önlerinden geçerken de herhalde kaçtım diye düşündüler. O yüzden o tarafa pinklendiler. Şu 416'ya artık bir geçelim ya. Kasvet geldi UMP'den. Şu 3x 6x. Abo. Rush, rush, rush attılar. Rush attılar. Kanka sakin. Az daha poklu dereye gidiyordum. Şu canı bir basalım. Burada bir kişi daha var, yok lan. Bu da Moment Squad atıyormuş. Dedim. Yine geldi. Kanka. Aa, arkadaşı. Aynen. Kaldıracak herhalde onu. Gel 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 gel. Gel. Arkadaşıyla aynı kaderi yaşadı arkadaşlar. İkisi de kafadan geberdi. İleride birileri var mı? Sanırsam yok. Evet, şu arabayı alalım çıkalım arkadaşlar. Şöyle alan da bayağı bir daraldı. Ben hariç 5 kişi kaldı. Bana bir kişi denedi bu arada. Susturuculu keskin nişancıyla. Burada mı lan? Yok. Büyük bir ihtimal buradan gelecek dedim. Geldi de. OMG Quart. Kanka bu aracı getirdiğin için sana teşekkür ederim. Bu arada bunu hiç sevmiyorum arkadaşlar. Kesinlikle de binmeyin. Benim böyle bindiğime bakmayın. Bu araçla, motorla kesinlikle geberebiliyorsunuz. Evet. 1v1 dedim. Onun da sesini aldım. Gel kanka, neredesin? Öleceksin. Evet. Buna da mal diyebiliriz. Evet arkadaşlar, şöyle bir durum var. Poco X3 Pro yeni gelecek PUBG Mobile'de 60 FPS dolu dolu alabilecek. 90 FPS de alabilir. İnşallah alır. Büyük bir ihtimal PUBG Mobile'in sözleşmesi bittikten sonra normal PUBG'de de 90 FPS alabileceğiz arkadaşlar. Alamazsak da 60 FPS'i dolu dolu oynatıyor sıkıntısız bir şekilde arkadaşlar. Böyle söyleyeyim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.